Selam arkadaşlar. Maalesef ismimi sizinle paylaşamayacağım. Birazdan nedenini öğreneceksiniz. 16 yaşındayım. Liseye gidiyordum ancak eğitimime bir süre ara vermek zorunda kaldım. Çünkü ailemin ortadan kaybolması gerekiyordu. Doğru duydunuz. Ortadan kaybolması dedim. Filmlerde görebileceğiniz türden bir süreç yaşadık. Her şeyi en başından itibaren anlatacağım. Bir gün ortadan kaybolmanız gerekirse benim hikayemden öğrendikleriniz çok işinize yarayabilir. Babam 2,5 yıldır bir inşaat firmasının muhasebe müdürlüğünü yapıyordu. Bir sabah babamı şirketin genel müdürü aramış. Ofise birazdan patronun adamları gelecek.
Hı hı.
Onlara yardımcı ol demiş. Çok geçmeden 5 kişi gelmiş. Hepsi siyah takım elbiseliymiş. Sanki tanınmak istemiyorlarmış gibi içeride bile güneş gözlüğü takıyorlarmış. Adamlar muhasebeyle ilgili evrakların hangi dolaplarda olduğunu sormuşlar. Babam da göstermiş. Tüm evrakları çıkarmışlar ve kağıt imha makinelerinde parçalamaya başlamışlar. Babam şaşkın bir şekilde bunu niye yaptıklarını sormuş. Adamlardan biri silahını göstermiş. Bir soru daha sorarsan burada çok kötü şeyler olur demiş. Babam ve diğer çalışanlar tabii acayip korkmuş. Patronun adamları evrakları yok ettikten sonra ofisten ayrılmışlar. Babam genel müdürü telefonla aramış ama ulaşamamış. 2-3 saat sonra babamı bir arkadaşı aramış. Bu kişi şirketin genel merkezinde çalışıyormuş. Başımız belada. Bizim patron mafya lideriymiş. Yasa dışı yollardan kazandığı paraları bu şirketlerde aklıyormuş. Büyük bir polis baskını yapılacakmış. Hemen oradan kaç diyerek uyarmış. Babam, bizim ne kabahatimiz var, biz bir şey bilmiyorduk ki deyince arkadaşı, sen de benim gibi şirkette yöneticisin. Polis bizi de işbirlikçi olarak kabul eder. Yakalanırsak yıllarca hapis yatarız demiş. O günü çok net hatırlıyorum. Babam telaşlı bir şekilde eve geldi. Anneme ve bana olanları anlattı. Korkudan ağlamaya başladım. Babam, YouTube'da bir ajanla ilgili bir video izlemiştim. Emekli olduktan sonra şirket kurmuş. Ajanlık yaparken edindiği deneyimlerle başı belada olan kişilere yardım ediyormuş. Telefonunu bulup konuştum ve anlaştım dedi. Annem, peki bize nasıl yardım edecek diye sordu. Babam, ihtiyacımız olan şeyi yapacak. Ailemizin ortadan kaybolmasını sağlayacak cevabını verdi. Anlayamamıştım. Nasıl yani dedim. Babam, gelirken bankadaki tüm paramızı çektim. Her şeyimizi değiştireceğiz ve hiç kimsenin bizi bulamayacağı bir yerde yepyeni bir hayata başlayacağız diyerek son noktayı koydu. Bundan sonra sadece emekli ajanın söylediklerini yapacaktık. Babam kendi telefon hattını iptal ettirip hazır kartlı bir hat satın almış. Anlaştığı kişi bizimle yeni numara üzerinden kısa mesajla iletişim kuracakmış. Gelen ilk mesajla operasyon başladı. Ajan öncelikle görünüşümüzü değiştirmemizi istemiş. Annem saçlarını sarıya boyadı. Babam tamamen kazıdı. Bense yıllardır özenle uzattığım saçlarımı kısaltmak zorunda kaldım. Bunu yaparken de gözyaşlarımı tutamadım.
Sonraki adımda sosyal medya hesaplarımızın tümünü tek tek sildik. Telefonlarımızın sim kartlarını çıkarıp kırdık. Babam beyaz bir duvarın önünde fotoğraflarımızı çekip ajana gönderdi. Bu fotoğraflar sahte kimliklerde kullanılacaktı. Tüm bunları otomatiğe bağlamış bir şekilde yapıyorduk. Hiç sorgulamıyorduk. Emekli ajan babamın telefonuna kısa mesajlar gönderiyordu. Babam bunları yüksek sesle okuyordu ve biz de hemen söyleneni yapıyorduk. Doğal olarak babamın arabasını kullanamayacaktık. Ajan bize bir araba kiralamış ve bizim eve 20 dakika yürüme mesafesinde bir yere bırakmış. Şehri terk ettiğimiz anlaşılmasın diye yanımıza bavul alamayacaktık. Evimizin polis veya mafya tarafından gözetlenme ihtimali vardı. Şu an ikisinden de kaçıyorduk. Evden ayrı ayrı çıktık. Babam kiralık arabanın olduğu yere gitti. Ardından bir alışveriş merkezinin önünde bekleyen annemi alacaktı. Bense bir otobüs durağındaydım. Yarım saat sonra geldiler. Ajan henüz nereye gideceğimizi söylememişti. Merak içinde beklerken babamın telefonuna mesaj geldi. Batı. Böylece en azından hangi yöne gideceğimiz belli olmuştu. Öyle tuhaf bir ruh haline girmiştik ki sanki bizi dinliyorlarmış gibi aramızda hiç konuşmuyorduk. Sanırım kendimizi var olma moduna almıştık. Her şeyi sadece gerekli olduğu zaman ve sadece gerektiği miktarda yapıyorduk. Buna konuşmak da dahildi. Otobanda giderken babamın sık sık dikiz aynasına baktığını fark ettim. Zaten hepimiz gergindik ama gördüğüm kadarıyla babam daha fazla tedirgindi. Hatta terlemeye başlamıştı. Dayanamadım. Baba, takip mi ediliyoruz diye sordum. Babam, sakın arkaya dönüp bakmayın. Peşimizde beyaz bir araba var. Biz yavaşladığımızda yavaşlıyor, hızlandığımızda hızlanıyor dedi. Korktuğumuz başımıza gelmişti. Bizi bulmuşlardı. Annem endişeli bir ses tonuyla ne yapacağız diye sordu. Babam ana yoldan çıkacağım dedi. Gördüğü ilk sapaktan saptı. Çok geçmeden babamın telefonuna yeni bir mesaj geldi. Takip edildiğinizde en doğrusu kalabalık olan yolda kalmaktır. Şu an tenha bir yere doğru gidiyorsunuz. Takip eden kişiler orada size her şeyi kolaylıkla yapabilir. Neyse ki sizi takip eden yok. Korktuğunuz araba benim. 250 metre sonra durun. Saat 9 yönünde bir mısır tarlası olduğunu göreceksiniz. Arabadan inip tarlanın içine doğru yürüyün. Böylece mısırların arasında ailemizin kurtarıcısı olan ajanla tanıştık. İsmi Gürol'du. Açıkçası hayalimdeki ajanlara pek benzemiyordu. Ben James Bond gibi yakışıklı ve atletik birini bekliyordum. Hatta karizmatik bile değildi. Fakat öte yandan Gürol Bey 35 yıl gizli serviste görev yapmış çok tecrübeli bir ajandı. Onun sayesinde içine düştüğümüz kötü durumdan kurtulacaktık. Gürol Bey bize sahte kimliklerimizi verdi. Artık farklı isimlerimiz ve farklı bir soyadımız vardı. Bana uygun gördüğü isim tesadüfen en iyi arkadaşımın ismiydi. Bu güzel tesadüfe çok sevindim. <laughs> Annemse yeni ismini hiç beğenmedi. Fakat tabii yapacağı bir şey yoktu. Ajanımız bize kimliklerinizde yazan her şeyi ezberleyin. Bundan sonra yalnızken bile birbirinize yeni isimlerinizle hitap edin. Böylece yeni hayatınıza daha çabuk alışırsınız dedi.
Tekrar yola çıktığımızda keyfimiz biraz olsun yerine gelmişti. Babam annemin yeni ismini tekrar tekrar söyleyerek onu kızdırıyordu. Bu arada gideceğimiz yer de belli olmuştu. Gürol Bey bize bir dağ evi kiralamıştı. Ancak orada ne kadar kalacağımızı ve ondan sonra nereye gideceğimizi bilmiyorduk. Bunları bize yine o söyleyecekti. Size garip gelebilir ama bu maceralı yeni hayatımız hoşuma gitmeye başlamıştı. Evet, düzenimiz alt üst olmuştu. Arkadaşlarımdan kopmuştum. Kiralık bir arabayla hiç bilmediğimiz bir yere doğru gidiyorduk. Yarınımız belirsizdi. Yine de bu hareketli hayatı sevmiştim. Bir filmin içinde gibiydim ve sonunu merak ediyordum. Gürol Bey işini mükemmel yapan biri. Hayatımızın gidişatını inanılmaz bir şekilde planladı. Ona çok şey borçluyuz. Yeni kimliklerimizi elimize aldığımız o günden bu yana 10 ay geçti. Peki bu sürede filmin sonu belli oldu mu? Galiba evet. Mutlu son mu bilemiyorum. Yaşadıklarımızı anlatmaya devam edeyim, ona siz karar verin. Gittiğimiz dağ evinde televizyon vardı. Bu sayede haberleri takip edebildik. Televizyonda sık sık babamın muhasebe müdürü olduğu şirketin adı geçiyordu. Firmanın gizli sahibi büyük bir mafya ailesiymiş. Yasa dışı yollardan kazandıkları paraları aklamak için bu tür şirketler kurmuşlar. Babam olayın boyutunun ne kadar büyük olduğunu görünce daha da korktu. Patronun adamları şirketteki tüm muhasebe kayıtlarını yok etmişlerdi ama yine de babam tabii şirketin tüm faaliyetleri hakkında geniş bilgi sahibiydi. Bu yüzden de mafya ailesi babam onların aleyhine tanıklık yapacak diye korkuyor olabilirlerdi. Bunu engellemek için belki de her yerde babamı arıyorlardı. Bulduklarında ne yapacaklarını sanırım tahmin ediyorsunuzdur. Ajan Gürol Bey dağ evinden sonra bize küçük bir çiftlik evi ayarladı. Yine herkesten uzakta yaşıyorduk. Babam her seferinde farklı bir markete gidip nakit parayla alışveriş yapıyordu. İnternete bağlanmamız yasaktı. Ben tüm gün kitap okuyordum. Annemse dikiş dikiyordu. Hayatımızı bir şekilde sürdürüyorduk. Ancak babam hiç mutlu değildi. Sahte kimliklerle oradan oraya kaçmanın sonu yoktu. Benim okulum yarım kalmıştı. En önemlisi ise paramız bitmek üzereydi. Babamın bir süre sonra mutlaka bir işe girmesi gerekecekti. Bu da elbette hiç güvenli değildi. Babam bunları konuşmak için Ajan Gürol Bey'le buluştu. Uzun süre ne yapabileceklerini tartışmışlar. En sonunda doğru olanın polise gidip her şeyi anlatmak olduğuna karar vermişler.
Hı hı.
Babam bunu bizimle paylaştığında karşı çıktık. Fakat babamın bizi dinlemeye niyeti yoktu. Annemle ben çiftlik evinde kaldık. Babam ertesi sabah Gürol Bey'le birlikte evden ayrıldı. Babamın bize sonradan anlattığına göre polis ona çok iyi davranmış. Eğer bu mafya ailesine karşı tanıklık yaparsa babamı ve ailesini, yani bizi tanık koruma programına dahil edeceklerini söylemişler. Babamın zaten başka çaresi yoktu. Diğer türlü hapse girecekti. O yüzden bu teklifi kabul etti.
Hı hı.
Onun tanıklığı sonucunda da yer yerinden oynadı ve mafya ailesinin büyük kısmı hapse girdi.
Tanık koruma programı kapsamında hayatımızı yeniden değiştirdik. Gürol Bey'in yaptıklarının benzerini bu kez devlet yetkilileri yapıyordu. Fakat elbette onlarınki çok daha kapsamlıydı. Başka isimlerle yeni kimliklerimiz çıktı. Bu sefer kimlikler sahte değildi ve annem kendine sevdiği bir isim seçti. Ülkenin farklı bir yerinde, çok küçük bir kasabada bize bir ev ayarlandı. Babama geçimimizi sağlayacak kadar maaş vermeye başladılar. Ayrıca yeni bir iş kuracağı zaman devletten maddi destek alabilecek. Tanık koruma programında estetik ameliyatla yüzünü değiştirme imkanı da varmış. Ancak biz o kadarını istemedik. Gerçi annem sonradan keşke bu bahaneyle burnumu düzelttirseydim diye düşündü ama iş işten geçmişti. Bu arada kendimize basit bir aile hikayesi uydurduk. İyice öğrenelim diye her fırsatta tekrarladık. Böylece üçümüz de aynı şeylerden bahsedecektik. Bu hikayeye göre şehir hayatından bunalmıştık. Küçük bir kasabada sakin bir hayat sürdürmek istiyorduk. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bunun gibi insan hikayeleri hoşunuza gidiyorsa bu kanala şimdi abone olabilirsiniz. Böylece yeni yayınlanan videolardan ilk sizin haberiniz olur. Hoşça kalın. Merhaba arkadaşlar, ismim Kayra. Yaşımı öğrenince çok şaşıracağınıza eminim. Sizce kaç yaşındayım? Hayır, bilemediniz. 50 yaşında görünüyor olabilirim. Fakat aslında sadece 15 yaşındayım. Yanlış duymadınız, 15 dedim. Daha da tuhafı, doğduğumda 80 yaşında biriymişim gibi görünüyordum. Her geçen yıl gençleşerek şu anki görünümüme kavuştum. Ayrıca sadece görüntü olarak değil, sağlık olarak da yaşlı gibi biriyim. Yani görünüşüme uygun şekilde iç organlarım da yaşlı. Fakat neyse ki onlar da her geçen gün biraz daha gençleşiyor. Arkadaşlar, ben çok seyrek görülen bir genetik bozukluğa sahibim. Bu hastalığa 20 milyon doğumda bir rastlandığı söyleniyor. Dünya nüfusu yaklaşık 8 milyar olduğuna göre şu an benim kaderimi paylaşan en fazla 400 kişi var. Bu hastaların önemli kısmı büyük ihtimalle hayatta değil. Çünkü bu pek çok riskleri olan bir hastalık. Az önce söylediğim gibi sadece görünüşümüz değil, organlarımız da yaşlı. İleri yaşta insanların yakalandığı hastalıklarla mücadele ediyoruz. Bu nedenle 15 yaşına erişmiş olmam bilim insanları tarafından mucize olarak kabul ediliyor. Bunu da annemin ve babamın doktor olmasına borçluyum. Onların yoğun çabaları ve tıptaki gelişmeler sayesinde hayata tutunmayı başarabildim. Size anlatacağım hayat hikayemin birçok açıdan ilham verici olduğunu düşünüyorum. Annemle babamın doktor olduğunu söylemiştim. Aslında henüz üniversitede öğrenciyken flört etmeye başlamışlar. Ama tıp eğitimi uzun sürdüğü için evlenmek için acele etmemişler. Yoğun meslek hayatlarından ötürü çocuk sahibi olmaya da geç karar vermişler. Annem ilerlemiş yaşına rağmen normal bir hamilelik dönemi geçirmiş. En ufak bir sorun dahi yaşamamış. Ta ki ben doğana kadar. Doğduğumda 80 yaşında biri gibi görünmem tabii herkesi çok şaşırtmış. Derim kırışıklıklarla doluymuş.
Kafamda birkaç tel beyaz saç, ağzımda 2 tane çürük diş varmış. Sesim kalın olduğu için yaşlı bir insan ağlıyor gibi ses çıkarıyormuşum. Hatta bebekler gibi çığlık çığlığa ağlamak yerine genelde yaşlıların yaptığı gibi inliyormuşum. Bir sürü testten sonra organlarımın da görünüşüm gibi yıpranmış olduğu anlaşılmış. Kalbim yeterince güçlü değilmiş. Kemiklerim çok zayıfmış. Akciğerlerim, böbreklerim, karaciğerim, yani tüm iç organlarım adeta uzun yıllardır kullanılıyormuş gibi kötü durumdaymış. Çok nadir rastlanan bir hastalık olduğu için bu durumun nedeni başta anlaşılamamış. Annemle babam yoğun araştırmalardan sonra genetik bir bozukluk olduğunu ve ne yazık ki herhangi bir tedavisinin bulunmadığını öğrenmişler. Yine de konunun uzmanlarıyla uzun görüşmeler yapmışlar. Bunların sonucunda da tek çarenin zaman olduğunu anlamışlar. Doktorların söylediğine göre şeker hastalığı, yüksek tansiyon ve kanser gibi yaşlı insanlarda görülen hastalıklara yakalanma olasılığım çok yüksekmiş. Fakat eğer hayatta kalmayı başarabilirsem tersine bir yaşlanma süreci yaşanacakmış. Tersine yaşlanmak ne demek? Normalde insanlar her geçen gün biraz yaşlanır. Bende ise tam tersi olacağı için her geçen gün gençleşecektim. Bunu öğrenmek annemle babamı umutlandırmış. Beni mümkün olduğunca uzun yaşatıp böylece gençleştirmeye karar vermişler. Ve ne mutlu ki şu ana kadar da bunu başarılı bir şekilde gerçekleştirdiler. Tahmin edeceğiniz üzere çok zor bir bebeklik ve çocukluk dönemi geçirdim. Sağlık sorunlarımdan bahsetmiyorum. Onlara zamanla alıştım. Beni asıl üzen yaşıtlarımın benden kaçmasıydı. Unutamadığım bir sürü olay var. Mesela bir keresinde annemle alışveriş merkezine gitmiştik. Henüz 5 yaşındaydım ama görünüşüm 70 yaşında biri gibiydi. Annem beni alışveriş merkezindeki çocuk oyun alanına götürdü. Top havuzunda 2 çocuk vardı. Birbirlerine top atarak eğleniyorlardı. Başta beni fark etmediler. Ben de havuza girdim ve bir tane top alıp onlara doğru fırlattım. Beni görünce aniden çığlık attılar ve ağlayarak top havuzundan çıktılar. Çok küçük olduğum için onları neden korkuttuğumu bile bilmiyordum. Şu an elbette onları suçlamıyorum. Düşünsenize, onların boyundaydım, hareketlerim onlarla aynıydı. Ancak öte yandan büyük anneleri gibi görünüyordum. Böyle birinden korkmaları son derece normaldi. Fakat o zamanlar hastalığımı bilmediğim için bütün çocukların benden kaçması ve görünüşüm yüzünden hiç arkadaşımın olmaması beni çok üzüyordu. Yaşım ilerledikçe sürekli gençleşiyordum ama tabii 10 yaşına geldiğimde yine de hala 60 yaşında bir kadın gibi görünüyordum. Saçlarım tamamen çıkmıştı ancak hepsi bembeyazdı. Neyse ki yüzümdeki ve ellerimdeki kırışıklıklar gün geçtikçe azalıyordu. En önemlisi ise eskisi kadar sağlık sorunum yoktu. Normal bir görünüme kavuşmak için tek yapmam gereken hayatta kalmaktı. Çünkü her sabah biraz daha gençleşmiş biri olarak uyanıyordum. Ayrıca okul arkadaşlarım beni bu halimle kabullendiği için psikolojim de düzelmişti. Tabii arada mutlaka birkaç ezik tip çıkıyordu ve akıllarınca benimle dalga geçerek eğleniyorlardı.
Bir dönem okulda yine böyle bir erkek grubu bana takmıştı. Doğrudan bir şey yapmıyorlardı ama her fırsatta rahatsız ediyorlardı. Örneğin ben birisiyle sohbet ederken yaklaşıp "Ne dedin? Daha yüksek sesle konuş, seni duyamıyorum" diyerek yaşlı taklidi yapıyorlardı. Yahut yemekhanede yemek yerken önümdeki elmayı gösterip "Senin dişlerin var mı? O elmayı yiyebilecek misin?" gibi şeyler söyleyerek akıllarınca dalga geçiyorlardı. Hiçbir şey demiyordum. Çünkü zaten tek istedikleri tepki vermemdi. Onun yerine umursamamayı tercih ettim. Bir süre sonra onları arkadaşlarım uyarmaya başlayınca devam ettiremediler. Geçen yıl okulda komik bir şey oldu. Alt sınıflardan bir kız yanıma geldi. Önce rahatsız ettiği için özür diledi. Sonra da tarih öğretmenimiz 2. Dünya Savaşı ile ilgili bir ödev verdi. Siz o savaşta neredeydiniz? Neler hatırlıyorsunuz? Ödevim için sizinle röportaj yapabilir miyim dedi. Anladınız değil mi? Kız beni gerçekten yaşlı sanıyormuş. Başta dalga geçiyor sanıp ters ters baktım. Ama gayet ciddi olduğunu görünce kahkahalar atarak gülmeye başladım. Şu ana kadar anlattıklarımdan çıkarmış olabilirsiniz. Her 5 yıl geçtiğinde yaklaşık 10 yaş gençleşiyorum. Buna göre 20 yaşındayken 40 yaşında gibi görüneceğim. 25 yaşına geldiğimde 30, 30 yaşındaysa 20 yaşında bir genç kız görünümünde olacağım. Buraya kadar her şey gayet iyi. O günlerin gelmesini dört gözle bekliyorum. Peki sonra ne olacak? Beni asıl korkutan işte bu. Bu gidişata göre 35 yaşındayken 15, 40 yaşındayken 10, 45 yaşına geldiğimde ise 5 yaşındaki bir çocuk görünümünde olacağım. O zaman da her şey tersine dönecek. Yani yaşıtlarım beni bu sefer de çocuklarıyla aynı yaşta göründüğüm için dışlayacaklar. Gerçi fiziksel olarak çocuk gibi görünsem de akıl olarak onlarla aynı seviyede olacağım. Belki bu yüzden bana gerçek yaşıma uygun, yani 40 yaşındaymışım gibi davranabilirler. Gelecekte hayatımda çok ilginç sorunlar olacak gibi görünüyor. Örneğin ben de üniversitede tıp okuyup ebeveynlerim gibi doktor olmak istiyorum. Düşünsenize, hastaneden randevu alıyorsunuz. Odaya girdiğinizde karşınıza beyaz önlük giymiş 8 yaşında bir çocuk çıkıyor. Hastalara merhaba, şikayetleriniz neler, sizi dinliyorum dediğimde hiçbir şey olmamış gibi konuşmaya başlayacaklarını hiç sanmıyorum. Şimdi düşününce benim durumumda biri için doktorluk galiba pek de uygun bir meslek değil. Gelecekte yaşayabileceğim diğer bir problemse çocuk sahibi olmak. Şimdi lütfen kendinizi benim çocuğumun yerine koyun. Anneniz küçük bir kız çocuğu gibi görünüyor. Ancak öte yandan normal bir yetişkin gibi konuşuyor ve davranıyor. Bunu nasıl karşılarsınız? Ben hayal edemiyorum. Sizce çocuğuma ödevini yap, yemeğini bitir veya bu kadar video seyrettiğin yeter dediğimde beni ciddiye alacak mı? O büyüdükçe benim küçülmemi nasıl karşılayacak? Üzülecek mi? Yoksa kendisiyle aynı yaşta görünen bir annesinin olması hoşuna mı gidecek?
Tabii asıl mesele 50 yaşıma gelince ne olacak? Az önce yaptığımız hesaba göre o yaşa geldiğimde bebek görünümünde olmam gerekiyor. Aslına bakarsanız bunun olup olmayacağı bilinmiyor. Çünkü bugüne kadar benim hastalığıma sahip olan hiç kimse o yaşa kadar yaşamamış. Ancak ben gayet sağlıklı olduğum için yüksek ihtimalle 50 yaşımı görebileceğim. Acaba ne olacak? İnanılmaz merak ediyorum. Mesela fiziksel olarak bebek özelliklerine sahip olacağım için yürüme yeteneğimi kaybedecek miyim? Benzer şekilde bebekler konuşamadığına göre benim de konuşmayı yeniden öğrenmem mi gerekecek? Cevap bekleyen yüzlerce soru var. Fakat maalesef yanıtlarını hiç kimse bilmiyor. Bunları ancak yaşayarak öğrenebileceğim. Eski bir film olduğu için seyretmemiş olabilirsiniz. Benim hastalığımı konu alan Benjamin Button'ın Tuhaf Hikayesi diye bir film var. Başrolünde Brad Pitt oynuyor. Filmin kahramanı tıpkı benim gibi yaşlı bir insan olarak doğuyor ve zaman ilerledikçe gençleşiyor. Harika bir film. İzlemenizi tavsiye ederim. Benim hastalığıma sahip olanları daha iyi anlamanızı sağlayabilir. Fakat ben filmin sonunu hiç beğenmedim. Çünkü adam, yani Brad Pitt, çocuk görünümüne ulaştığında akıl yaşı da çocuk gibi oluyor. Daha önce yaşadığı, öğrendiği her şeyi, okuma yazmayı bile unutuyor. Tüm davranışları tam bir çocuğunki gibi oluyor. Bu yüzden çevresindekiler de ona mecburen çocukmuş gibi davranmaya başlıyorlar. Ancak bence bu senaryo gereği yapılmış bir şey. İleride akıl yaşımın yeniden çocuk seviyesine ineceğini hiç sanmıyorum. Öyle olsa ilk doğduğum gün konuşmaya başlardım. Bence fiziksel olarak 5 yaşında çocuk gibi görünsem de akıl olarak 45-50 yaşında olacağım. Tabii bu benim varsayımım. Sizce ne olabilir? Düşüncelerinizi lütfen yorum olarak yazın. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni eklenen videolardan haberdar olmak için bu kanala şimdi abone olabilirsiniz. Ayrıca hikayem hoşunuza gittiyse bu videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Hoşça kalın.